Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün sizlere anlatmak istediğim şöyle örgülerinizin lastik kısımlarına örebileceğiniz çok güzel bir lastik modeli çalışması anlatacağım. Bakın burası ön taraf arkadaşlar. Ee, şal da örebilirsiniz. Yani boyunluk da örebilirsiniz. Bebeklere örgüler de örebilirsiniz bu şekilde. Burası örmüş olduğum lastiğimin ön tarafı. Şurası da arka tarafı. Bakın çok değişik. Ön ve arkası ayrı görüntüsü olan şöyle güzel bir model anlatımı yapacağım sizlere. Ben şöyle üç değişik renkle çalışmamı yaptım. Ve üç değişik şiş büyüklüğüne, milimetreleri değişik şekilde. Bakın çok hoş, şöyle elasta bir lastik oldu. Dediğim gibi bunlarla bebeklere bereler örebilirsiniz, boyunluk örebilirsiniz, bebek örgüleri yapabilirsiniz. Örgülerinizin lastik kısmını bu şekilde yaparsanız çok şahane duruyor. Burası ön yüzü, şurası da örmüş olduğum lastiğimin arka yüzü sevgili hanımlar. Evet. Ve üçüncü bir renk olarak da tek katlı olarak böyle bir şey yaptım. Bakın gördüğünüz gibi inanılmaz güzel duruyor. Şahane bir lastik modeli sevgili hanımlar. Ama sadece lastik olarak değil, örgülerinizi de örebilirsiniz bu şekilde. Şu da arka tarafı. Ters yüzü bu şekilde ve ön yüzü de şöyle güzel bir örgü anlatımı. İlmek sayısını istediğiniz sayıda atabilirsiniz sevgili hanımlar. Herhangi bir sayı vermiyorum. Yani sayı olarak kat sayısı yok. İstediğiniz sayıda örgünüzü yapabilirsiniz. Benim şöyle bu rengimle, bu ipimle çok güzel e, orta kalınlıkta üç buçuk numara şişimle sizlere hemen lastiğimin yapımını göstermek istiyorum sevgili hanımlar. Eğer sizler de hazırsanız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipi attım arkaya. Şöyle bir tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum.
Bir düz ve bir ters. İlk sıramızı bu şekilde örüyoruz. Bir düz ve bir ters. Sıra sonuna kadar bu şekilde bir düz bir ters olarak öreceğim ilmeklerimi sevgili hanımlar. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildizin örgü dünyasi nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bana destek olmak istiyorsanız, eğer videolarımı da beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün örgü modellerimi, videolarımı anında izleme şansı bulursunuz. Bugün de sizlere böyle güzel bir çalışma anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Bundan sonra lastiklerinizi bu şekilde örersiniz diyorum. Çünkü harika duruyor sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi düz örüyorum. Bir sıra şöyle bir düz bir ters olarak ördük. Şimdi örgümün ön yüzündeyim sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi aldım. Örmeden alıyorum. İpimi attım arkaya. Sıradaki ilmeğim düz. Onu düz olarak şişime alıyorum örmeden. İpi kendime doğru aldım. Bir tane ters. İp arkada, düz ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Bir ters, düz ilmeği örmeden al. Ters, düz ilmeği örmeden al. Bir ters örüyorum ve düz ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Bir ters, örmeden al. Örgümüzün ikinci sırası bu şekilde. Düz ilmeğimi örmüyorum. Ters ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Örgümün ikinci sırası. Şimdi arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. İpim arkada. Ne yapıyoruz şimdi? Şimdi gelirken bakın örmediğimiz ilmeğimizi de örüyoruz ters olarak. Düzümüzü düz, tersimizi ters örüyoruz. Arka yüzündeki işlem olduğu gibi tersi ters, düzü düz. Ön yüzünde ise düz ilmeklerimizi örmeden şişimize alıyoruz. Ve sonuçta böyle güzel bir örgü modeli çıkıyor sevgili hanımlar. Dediğim gibi sadece örgülerin lastiği değil, bu şekilde Bere örebilirsiniz, boyunluk örebilirsiniz, bebeklerinize örgüler, hırkalar örebilirsiniz. Şahane duruyor. Arka yüzü, evet. Şimdi yine ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. İpimi attım arkaya. Yine şöyle düz ilmeğimi düz olarak şişime aldım. Örmüyorum. Ters ilmeğimi ters ördüm. Düz ilmeğimi, pardon, düz ilmeğimi örmeden alıyorum. Tersimi ters, düzümü örmeden alıyorum. Tersimi ters, düz ilmeğimi örmeden şişime aldım. Bir ters, düzü örmeden al. Bir ters, düzü örmeden al. Bir ters, düzü örmeden al. Örgümüzün ön yüzünde yapacağımız işlem bu şekilde. Kenar ilmeğimi ben düz örüyorum. Şimdi arka yüzündeyim. Ters yüzünü örüyorum. Kenar ilmeğimi aldım, ipi attım arkaya. Ne yapıyoruz? Burada düzümüzü düz, tersimizi de ters örüyoruz. Yani gelirken örmemiş olduğumuz düz ilmeklerimiz bu tarafta ters, onları da ters olarak örüyoruz. Arka yüzünde bütün ilmeklerimizi olduğu gibi örüyoruz. Tersi ters, düzü düz. Ön yüzünde bir ters örüyoruz. Düzü örmeden şişimizi alıyoruz. Çok kolay, çok güzel duruyor. Bu şekilde sizin beğeninize sunmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Normal alışılagelmiş lastik örgülerimizin çok değişik bir modeli. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Bakın yine düz ilmeğimi örmüyorum. Ama tersimi örerek alıyorum. Düzümü örmüyorum. Tersimi örerek alıyorum. Düzü örmedim. Tersi örerek aldım. Düzü örmedim. Tersi örerek şişime aldım. Düzü alıyoruz. Tersi örüyoruz. Düzü örmeden tersi ör. Evet. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimiz çıkmaya başladı. Kenar ilmeğimi alıyorum. Arka yüzündeyim. Arka yüzünde yapacağımız işlem bütün ilmeklerimizi olduğu gibi örüyoruz. Tersimizi ters, düzümüzü düz örüyoruz.
Evet, umarım yeterli gelmiştir sevgili hanımlar. Bakın lastiğimin arka yüzü ve ön yüzü. Çok güzel, harika duruyor. Bu şekilde sevgili hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Evet, bu lastik modelimi sizlere göstermek istedim. Dediğim gibi üç değişik renkte, üç değişik kalınlıkta iplerimle modelimi, lastiklerimi ördüm. Harika duruyor. Evet, arka yüzüyle çok değişik duran, şurası ters yüzü sevgili hanımlar, bakın. Şurası da örgümün ön yüzü. Evet. Bir videomun daha sonuna geldim sevgili hanımlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.